Clash Royale'in ikinci bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önceki bölüm çektim. Bugün de şimdi çekiyorum. Açalım mı? Açalım. Aha, 2000 para yapıp şey alacağım. Az kalmış. Abi son şu maçlar biraz daha zorlanıyoruz. Haydi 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 haydi. Arkadaşlar mini PK bir de ejderhayı açtım. Küçük bebek ejderha. Ses çok yüksek gelirse kısayım. Aha, ben bunu da koyayım. Savunmamız biraz daha fixlensin. Vay kardeş, aynı güçteyiz. Oba. Ben bunları buraya koyayım. Onlar yani lakaylar şeyler de geldi. Milyonlar. Arkadaşlar anlamdan ismi Clash of Clans diye bir oyun var. O da güzel. Direkt ben böyle seviye 3 yaptım. Çok iyi. At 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 at. Hadi gol. Hayır. Direkt şunu şuraya atalım. 200, 1200 ne? Bu ne? Çok az. Parçalanmak zorunda. Değil mi? Aha. Ben nasıl öldüreceğim? Anca bana lakaylar yardım eder. Onlar da seviyede, ben de yani saçmalık. Uuu. Abi gidiyor da adam burada. Küçük ejderha bir bok yap. Şimdi iki kat eliksir oldu. Savunma güç duvarı. Sanki oyun hızlandı. Hadi hadi hadi, bak ben şimdi dünyanın en iyi atağını yapacağım. Küçük mini abo, ben boku yemişim. Hiç havacımız da yok, kötü kötü. Şunu şuraya koymak lazım.
Şunu koy. Hayır. Olamaz. Oha, bu ne lan, hayvan doğurmuş bu. Bu ne oğlum, bu it mi? Tövbe tövbe. Of. Bunu nasıl kaybediyorum ben? Bu kadar kötü birini ben nasıl kaybedebiliyorum? Bekle, ben seni birazdan görüşeceğim. Abi bu kadar kolay da kaybetmek var mı bizde ya? İkisi de havadan gitsin. Bir şey yaptıkları yok zaten. Olsa şaşarım. Ya bir günde geberme. Yoksa ben seni geberteceğim. Niye doğuyorsun? Niye doğdun? Niye seni doğurmuşlar? Senin hiç taktiğini sıçayım. Doğmuyor, doğmuyor. Bu doğmuyor. Niye? Şu kadar küçücük şeyleri kaybediyorum ben. Şuna bak şunlara. Yok yani, yok yok yok. Otobüs beklemeyin ya. Ben ne yapayım bu adamlara? Ben ne yapayım? Ben Allah mıyım? Ben güçlü müyüm? Sen niye sıkıyorsun lan kafana sıktığımın çocuğu? Ya lanet olsun, kaybettik, kaybettik. Ya bir koyma şunu, yoksa ben bunu böyle bir parçalayacağım. Git şunu öldür, git. <laughs> Onu da koy, onu da koy, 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 koy. Savunmayı bilmiyor bunlar. Şu zaten bir bok yapmıyor. Bu böyle bir tek top atıyor. Başka bir şey yapmıyor. Topu da çok güçsüz. Şuna bak, şuna, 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 şuna. Sen de yardım etsene lan. Ne bekliyorsun sen? Otobüs müsün lan? Otobüs müsün? Ya git, yapma bir şey yapma. Gebert oğlum, gebert.
Şansa bak. Şunu koyduk mu bitti. Bekle, iki tane şimdi buna bir koyalım. Şunu bir fixleyelim. Oh. Bu kadar da sabri olunmaz. Evladısınız hepiniz. Hadi dol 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 dol. Dolsana. Dolsana. Hadi dol hadi ya. Dol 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 dol. Ya! Böyle daha iyi oldu işte. Al dostum. Ha? Kim kiminkini yıkıyor? Gerizekalı Arap. Git de oynamayı öğren git. Abi 3 tane çıkacak da boş ver. Abi buradan da bir şey acaba bir çıksa şaşacağım ya. Ya bana bunu verme ya. Verme ya, verme verme. Ben de şuna bak, şuna hepsini bunları devam yapmam lazım. İstemiyorum, gıcık oluyorum. Nah alırım ben bunu. Cadı, kötü cadı. Şunu da açalım. Merhaba, merhaba diyorum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş oluruz. Görüşmek üzere.